Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Şimdi bugün implantı konuşacağız.
Merhabalar, hoş bulduk.
Biz de size bir implantolog getirdik.
Evet, taze ameliyattan çıkıp geldi hocam, evet.
Yani uzmanlığı implant konusunda olan bir uzman getirdik. Evet, implantlar aldı başını gitti. Artık bunun da bir kürsüsü var.
Evet.
Yani implantlar kaç senedir yapılıyor?
İmplantlar aslında dünyada bir 30 senedir yapılıyor. Fakat Türkiye'de tabii alıp başını gitmesi bir 10 seneyi, 5 seneyi yaklaşık buluyor.
İşte 5-10 sene için ama buna ait bir kürsü kurulduğuna göre demek ki bu kadar büyük ve önemli bir konu.
Evet. Evet. Kesinlikle. Bu kürsümüz zaten yaklaşık 20 senedir var. Ancak tabii implant teknolojisinin gelişmesiyle ve yaygınlaşmasıyla çok daha artık revaçta bir hale geldi implantlar. Dolayısıyla hastalarımız artık güvenli implantları kullanabiliyor.
Peki teknoloji ilk günden bugüne tabii çok değişmiştir mutlaka. Yani eskiden implant bayağı bir işti. Yani sanki hani ameliyata gider gibi insanlar implant yaptırmaya giderdi.
Evet.
Şimdi kaç dakika sürüyor implant?
Şimdi yani kolay bir vakada açıkçası 10 dakikayı bulmuyor tek bir tanesi için söylemek gerekirse. Eğer çoklu bir vaka, yani bir saati geçmediğini söyleyebilirim çoklu vakalarda dahil olmak üzere.
<laughs> Peki çokludan kastınız maksimum bir anda kaç tane implant yapılabilir bir kişiye?
Maksimum bir anda 16 tane implant yapılabilir aynı çeneye, yani aynı ağza.
Bu literatürün belirlediği bir son limit midir? Yoksa kişiden kişiye veya doktordan doktora değişen bir üst limit midir?
Evet. Literatürün de belirlediği tabii yeterli düzeyde, optimum düzeydeki bir implant sayısıdır bu. İstersek 20 tane de yapabiliriz ancak optimum düzeyi bunun 8'er tane olması.
Tabii çok olduğu zaman o bölgedeki iyileşme, kanlanma, o zaman tabii ki bütün onlar dağıldığı için <laughs> hani iyileşme süreci herhalde biraz gecikiyor değil mi?
Evet.
Çok yaptığınız zaman.
Çok aslında fark etmiyor ama çok yapmanın bir esprisi olmuyor. 8 tane de yetiyor tek bir çene için. Dolayısıyla esprisi olmuyor. Dolayısıyla optimum düzeyde kalmakta fayda var her zaman.
Evet.
Evet.
Peki implant yapmanın yolu, yani sebebi dişi kaybetmiş olmak mı?
Evet.
Ne?
Kesinlikle.
Yani nedir, ne zaman yapılır implant?
Evet.
Yani ya da benim dişim çürüdü implant yaptırayım diye bir şey var mı?
Hayır, tabii dişi kaybetmek en önemli şey burada dişi kaybetmiş olmak zaten. İmplantı diş olmayan yere biz yapıyoruz. Dişi çürüdüğünde eğer dişi kurtaramayacak durumdaysak biz onu çekip aynı anda implantı yerleştirme şansımız oluyor çoğu zaman. Bazı durumlarda bekleyip de yerinin iyileşmesini bekleyip de implantı yerleştirebiliyoruz ama artık çoğu zaman teknolojinin de gelişmesiyle aynı anda implantı yerleştirebiliyoruz dişi çekip.
Hocam bize biraz süreci anlatır mısınız? Çünkü mesela hani zaten orada bir diş yok veya diş o gün çekilecek ve implant yapılacak. Mesela hemen yapılıyor mu? Ben mesela ön dişimse ve çekmeye karar verdiyseniz bir süre öyle dolaşmak istemem.
Evet. Evet.
Yani süreç nedir? Bana mesela implant yapacak <clears throat> olsanız, Allah korusun şimdilik ama <laughs> nasıl olur?
Şimdi tabii çok farklı tedavi seçenekleri var aslında. Fakat ön dişlerde tabii dikkat edeceğimiz şey hastayı hiçbir zaman dişsiz göndermemek. Biz ön dişleri çektiğimizde aynı anda implantı yerleştirdiğimizde %90 oranında geçici bir diş aynı bölgeye yerleştiriyoruz. Dolayısıyla hastamız dişli bir şekilde klinikten çıkıyor. Asıl kalıcı dişini de 3 ay sonra ölçüsünü alarak yapabiliyoruz. Hasta 3 ay kadar biraz dikkatli yemek yiyor.
3 ay kadar biraz dikkat ediyor. Çok fazla sert şeyler ısırmıyor. 3 ayın sonunda da asıl porselen dişine kavuşabiliyor. Ondan sonra her şey serbest zaten.
Zaten asıl zor olan kısmı üzerindeki porseleni takma kısmı değil de vidayı yerleştirme kısmı mı?
Yani aslında teknolojinin gelişmesiyle, tekniklerin gelişmesiyle her şey çok kolaylaştı. Vidayı yerleştirmek yaklaşık bir 10 dakika dediğim gibi. Üzerine olan dişi yerleştirmek bildiğimiz bir kaplama diş yapılırken ne yapılıyorsa birebir aynı şeyler zaten. Dolayısıyla artık çok kolaylaştı. Zor olan bir kısmı var diyemem artık.
Peki şimdi görüntüde bakın. Bir kere bu...
Görüntü çok büyütüldüğü için
Evet.
Evet, burada bir durduralım lütfen.
bayağı matkapla bir delinme
Evet.
Bir
Evet.
var gibi orada.
durduralım burada. Evet. Diş, yani daha doğrusu çene kemiği oyuluyor. Şimdi böyle söyleyince biraz korkunç oldu.
Evet.
Çene kemiği oyuluyor.
Evet.
Ama doğru oyuluyor. Ama yaklaşık 1 santim kadar mı oyuluyor?
Tabii ki 10 milimetre, yani implantların boyları 6 milimetre ile 15 milimetre arasında değişiyor. Yaklaşık yani ortalama olarak 10 milimetre, 12 milimetre, 1 santim kadar bir şey oyuluyor.
1 santim yani.
Zaten burada animasyonda gösterilen şeyi biz 5 dakikada yapıyoruz. Burada biraz uzun göstereyim.
Peki bir şey soracağım. Hemen şunu sorayım. Bizim kemiğimize, yani şimdi biz tabii çocukken çok futbol oynadığımızda gençliğine bilirsin.
Evet.
Kemiğe bir darbe aldığında yani insanın içi kopar, böyle
Oo.
Evet.
Evet.
mahvolursunuz, çok canı yanar. Siz kemiğe oyuyorsunuz.
Evet. <laughs>
Ya bu yani hani acaba lokal anestezi ve lokal anestezi yeterli mi? Lokal anestezi yapılıyor mu?
Kesinlikle. Kesinlikle. Lokal anestezi dolgu yaparken hangi anesteziyi yapıyorsak birebir aynı anesteziyi biz implant yaparken yapıyoruz.
Koltuktan sıçrayıp kalkan yok diyorsunuz.
Hayır, kesinlikle yeterli oluyor. Hiçbir şekilde ağrı duymuyor. Hatta ve hatta tek implant vakalarında sonrasında bir ağrı bile duymama durumu olabiliyor. Biz gerekli ağrı kesici ve ilaçları hastamıza kullandırdığımız zaman zaten sonrasında da çok büyük bir ağrıyla gelmiyor hasta. Hatta bazı zamanlarda siz bana implant yaptınız mı? Hani görmek istiyorum, röntgeni görmek istiyorum diyen hastalar oluyor yani.
Zaten asıl ağrıyı yapan, sızıyı yapan hani Aytuğ'un biraz önce dediği gibi kemiği oyma bölümü değil de diş etini kesiyorsunuz ya, o biraz sızlıyor galiba değil mi? Sonrasından bahsediyorum.
Yani her ikisi de sızlayabiliyor ama dediğim gibi artık bunlar çok minimal düzeyde. Çok çok minimal yani çok çok az hissediyor hasta bunları sonrasında.
Biraz önce dediniz ya ilk başında sorunsuz bir vakaysa 10 dakika diye.
Evet.
Sorunlu vakalar hangi kategoriler?
Heh. Şimdi tabii implantolojinin en önemli kuralı planlama. Biz öncesinde çeşitli röntgenlerle, çeşitli görüntüleme aygıtlarıyla hastayı inceliyoruz. Kemik yapısını inceliyoruz. Dolayısıyla eğer kemik yapımız bizim yeterli düzeydeyse, sorunsuz dediğim vakalar onlar oluyor. Yeterli düzeydeyse evet, problemsiz bir şekilde 10 dakikada yerleşiyor implant. Fakat bazı durumlarda kemik yapımız ince olabiliyor. Kemik yapımızın yüksekliğinde bir problem olabiliyor. Dolayısıyla o durumlarda biz kemik tozu uygulamamız gerekiyor. O biraz süreyi arttırabiliyor.
Onun dışında hiç yapamadığımız vakalarda olabiliyor ama %1, %2 diyebilirim artık son gelişmelerde.
Hı hı. Evet, aslında biz hani daha önceki implant yayınlarında da hep konuştuk. İnsanların karıştırdığı bir şey var. Kemik erimesi olan hastalarda sanki hani implante sorun açarmış gibi yol açıyor ama kemik erimesi olmayanlarda da hani diş kaybı çok uzun süredir olmuşsa, işte çoklu boşluklar varsa, değil mi?
Yok. Tabii. Evet.
Bu ayrımı da yapmak gerekiyor.
Tabii.
Sanki çünkü erken yaşta hiç öyle bir sorun olmazmış gibi algılanıyor ama çok da alakalı değil herhalde.
Tabii. Tabii. Aslında oradaki sıkıntı kemik erimesinden bağımsız olarak kemiğin bir kuralı var. Kemik oraya kendine güç gelmediği zaman eriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz dişi çektiğimiz zaman oraya bir güç iletilmemiş oluyor ve kemik yavaş yavaş erimeye başlıyor.
Hı hı.
Biz dişi çekip 5 yıl 10 yıl beklersek oradaki kemik erimiş oluyor artık.
Hı hı, hı hı.
İmplant yapma şansımız azalmış oluyor veya zor yapabiliyoruz. Eğer çekildiği zaman hemen doktora başvurursa hastamız çok daha kolay bir şekilde implantlarına kavuşabiliyor. Öyle bir avantajı var.
Hı, evet. Yani aslında bekleyen dişlerdense hemen kaybedilen dişler daha şanslı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki ilk başta siz sonuçta anladığım kadarıyla diş etini açıyorsunuz kesip.
Evet, evet.
İçine kemiği oyuyorsunuz ve içine bir vida takıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama aslında bu vida implantın sadece temeli.
Evet.
Değil mi? Yani orada başka bir şey yok aslında. Boş bir vida takıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Sonrası nasıl gelişiyor?
O vida kemik içinde kemikle kaynaşıyor. Diş etinin altında kalıyor. Çoğu zaman ön bölge değilse eğer dişimiz diş etinin altında kalıyor. Ön bölgesi aynı anda zaten geçici diş yapabiliyoruz da ön bölge değilse biz diş etinin altında bırakıyoruz onu. 1,5 ila 3 ay arasında. Alt çenede biz 1,5 ay, üst çenede de 3 ay bekliyoruz. 3 ay kadar o öyle bekliyor ve kemikle kaynaşıyor.
Peki onun içine bir şey girmiyor mu? Dolmuyor mu?
Hayır, o diş eti kapıyor onu zaten. Biz tekrar dikiyoruz.
Kapatıyor. Ha, diş etinin üstüne kapatıyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani gömülü hazine gibi orada kalıyor.
Aynen öyle. Orada duruyor ve uyuyor orada ve bizim osseointegrasyon süreci dediğimiz süreç gerçekleşiyor. 3 ay kadar o kemikle kaynaşıyor. Daha sonra onu lazerle olabilir ya da farklı metotlar olabilir. Görünür hale getirip oraya bir ölçü alarak süreci devam ettiriyoruz. Özel bir parçası da var onun üzerinde implanta takılan. Onun üzerine de diş monte ediliyor. O şekilde hasta dişine kavuşmuş oluyor.
Ben şöyle bir şey bekliyorum. Gelecekte bunlar o kadar kolay hale gelecek ki siz o gün karar verip farklı bir diş takıp renkli, mesela akşam bir yere gidiyorsunuz, değişik renkli dişler takacaksınız.
Evet.
Tak çıkar diyorsun.
Kıyafetinize uygun böyle bir takım şekillendirme, renklendirme.
<laughs>
Yani ben modanın nereye gideceğimi ama bence bunlar olacaktır. Yani böyle hani araya bir kırmızı bir yeşil atmak.
Diyorsun yıldız tornavidayla çıkardım.
Yani insanların saçlarının mesela yeşil mavi olacağı hiç aklımıza gelmezdi eskiden.
<laughs>
Şimdi değil. Ben talebeyken bile bir sürü insanda vardı.
Onu bırak, kalıcı lens var ya artık gözün içine merceğine yerleştirilen.
Evet, yani bunlar gibi dişlerin şey. Peki ama bu dişlerin sağlığı, kalıcılığı, bakımı, bunlar da çok önemli konular.
Evet.
Çünkü biraz bu dişlere biz nasıl olsa taktık artık problem yok gibi bakabiliriz. Bu doğru mu?
Evet. Hayır tabii ki. Aslında bakım olarak normal doğal dişten hiçbir fark yok.
Yapmamız gerekenler belli. Günde 2 kez dişlerimizi fırçalayacağız. 6 ayda bir de diş hekimine kontrole geleceğiz. Yapmamız gereken şeyler bu. Sadece implant kullanan hastalar biraz daha buna fazla dikkat etmeliler. Biraz daha üzerinde durmalılar. Onun dışında hiçbir farkı yok. Günde 2 kez güzelce dişlerini fırçalayacak hastalar ve 6 ayda bir bizim kontrolümüze gelecekler. Çeşitli röntgenlerle kemikteki durumunu implantın arada bir izlememiz gerekiyor. Onu da izleme şansına erişeceğiz bu şekilde.
Peki çocuklar için sormuş olayım. Özellikle süt dişleri döküldü ve çocuğun kalıcı dişleri tamamlandı.
Evet.
Ama oynarken Aytuğ futbol örneğini vermişti. Dişini kaybetti çocuk.
Evet.
Kaç yaşından itibaren yapılabilir yoksa ergenlik dönemini mi beklemesi lazım?
Evet.
Dişsiz gezmek bir çocuk için de zor bir şey.
Evet.
Bir de diğer dişler de onun yerini kaplamaya çalışarak ortodontik sorunlara da galiba yol açıyor.
Evet, yani güzel bir soru. Şöyle söyleyeyim, biz kemik gelişimini beklemek zorundayız. İmplant uygulamak için kemik gelişimini beklemek zorundayız. Çünkü bir süre sonra implant uygulayacağımız bölgedeki kemik fazla gelişip etrafındaki dişler açılabilir. Dolayısıyla biz kemik gelişimini tamamlamadan bu işi yapamayız. Kemik gelişimi de el bilek radyografilerinden biz teşhis ediyoruz.
Hı hı.
Bazı hastalar mesela 16 yaşında tamamlamış oluyor. Bazı hastalar 20 yaşında tamamlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim genelde belirttiğimiz, evet, pek tutmuyor ama bizim genelde belirlediğimiz yaş 18'dir.
Evet, kemik yaşıyla normal biyolojik yaş pek tutmuyor çünkü, değil mi? Hı hı.
Yani genelde 18'in üzerinde yapıyoruz.
Peki onlar için başka implanttan başka bir çare yok mu? Köprüydü, bir şeydi hani.
Tabii köprü yapılabilir.
Yani çünkü hele ön dişteyse düşünüyorum çok kötü bir şey yani.
Evet. Tabii.
Hani o bütün o süreci öyle geçirmek.
Yani köprü yapılabilir, yer tutucu herhangi bir aparey yapılabilir. Ancak implant için 18 yaşını beklemesi gerekiyor.
Beklemek gerekiyor.
Evet.
Peki bir konuğumuz var, size göstermek istiyoruz. Buyurun
Tabii.
Buyurun hanımefendi.
böyle efendim. Bu kadar teorik konuştuk, biraz da pratik konuşalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle alalım sizi. Mikrofonu şöyle kaldıralım. İsminizi alalım lütfen.
Serap Yüksel.
Serap Hanım, nedir şikayetiniz?
Alt dişimde iki diş çıktı. Yani çektirdim.
Eksik.
Bakayım. Dur önce ben bakayım bir dakika.
<laughs> Tamam, pardon.
Ha, peki şimdi siz bakabilirsiniz.
<laughs> Ön elemeden.
<laughs> Açın bakalım şimdi.
Buyurun.
Evet, tipik bir implant vakamız gözüküyor. Diğer dişlerimiz de sağlıklı. Dolayısıyla biz oradaki dişi, evet, yani diğer dişleri keserek köprü yapma riskinden kurtarmak için araya tek bir implantla onları çözme şansımız var.
Evet, diş yapısı da çok hoş hanımefendinin.
O bölgedeki kemik %80 oranında uygundur implant için. Tabii öncesinde bir röntgen çekmek lazım. Ama %80 oranında problemsiz bir şekilde implant yapılır. Dediğim yöntemle ön bölge olmadığı için arka bölgede dediğim yöntemle diş etinin altında kalır 1,5 ay kadar. 1,5 ayın sonra ortaya çıkartılır, ölçüleri alınır. Ondan sonra dişinize kavuşursunuz.
Peki aklınız yattı mı bu işe?
Ben de aynı soruyu soracaktım.
Tabii öncesinde bir şey daha soracağım.
Ha? Bir şey dur, bir şey daha o kadar kolay değil o implanta ulaşma.
Bir şey daha soracağım. Tabii, tabii.
Evet.
Biraz hani kolay gibi geliyor aslında. Sistemik durum da önemli. Sistemik durumun da buna elverişli olması lazım.
Yani neyi kastediyorsunuz buna?
Şöyle söyleyeyim. Özellikle şeker hastasıysa bir hastamız, şeker hastalığı kontrol altında olması lazım. Hemoglobin A1C değerine biz bakıyoruz. Yani şeker hastası ve kontrol altındaysa bir problem yaşamıyoruz zaten.
Ve daha önce kanser vesaire bu tarz hastalıklar geçirmiş mi, geçirmemiş mi, hangi ilaçları kullanmış, bifosfonat tarzı bir ilaç kullanmış mı? Biraz onlara dikkat ediyoruz. Ama sistemik açıdan da aslında çok bir bizi sınırlayıcı etken yok. Sadece şeker hastalığının önemi var bizim için.
Soralım, var mı hanımefendide?
Var mı şeker hastalığı? Yok, öyle bir şey yok. Ama siz hakikaten implant için çok uygunsunuz. Çünkü iki ayrı yerde birer tane diş gitmiş.
Evet.
Alt çeneden değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani iki ayrı yerde ve diğer...
Ben küçükken çektirdim onlara.
Niye, rahatsız mı ediyordu?
İlkokulda.
Neden?
Oo, epeyce erken ama.
Çürüktü.
Ha, ikisi de çürüktü ve çekildi. Şimdi bir şey söyleyeyim. Yani burada tabii bütün diş hekimleri aynı şeyi söylüyorlar ama bir kere de ben tekrar edeyim. Lütfen bir diş çürüyünce evet yani
Diş kurtarma. <laughs>
Evet.
kurtarılmayacak hale gelmesin dişleriniz. Çünkü elimizde implant kadar güzel bir tedavi de olsa en güzeli kendi dişimiz.
Bu şey gibi Aytuğ, bir yumurtalıkta endometriosis gördün, hemen toparladın, yumurtalığı aldın gibi bir şey değil mi?
Tabii ki.
Tabii.
Sen hani zarına kadar bile olsa kurtarmak için çaba fark et.
Aynen öyle. Yani biz çok ilerleyene, artık yumurtalığın hiç dokusu kalmayana kadar o yumurtalığı korumak için elimizden geleni yapıp kisti alıyoruz, yumurtalığı bırakıyoruz. Ama siz sonuna kadar bekleyip artık yumurtalıktan hiçbir şey geriye parça kalmadığında gelirseniz onu da alıyoruz. Diş de öyle. Yani bu kadar erken pes etmemek lazım herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Yani
Kaç yaşında çekildi?
İlkokul diyor işte.
İlkokula gidince.
Yani 8, 9, maksimum 10, 10
Değil mi? Çok
tabii.
yoktur bile.
erken değil mi yani bunun için?
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, implantı icat eden hocalarımızın da şöyle bir sözü vardır. En iyi implant hastanın kendi dişidir. Yani hastanın kendi dişinden daha iyi bir implant zaten yok. Ama biz zaten çaresiz olduğumuz durumlarda implant yapıyoruz. Dişi kurtaramadığımız durumlarda.
Ama çok şükür ki böyle bir tedavimiz var elimizde.
Evet, kesinlikle.
Eksik kalmıyor. Peki biz sizi konumuzu size emanet etsek bir elinizden bir şey gelir mi kendisi konusunda?
Tabii ki buyursun. Çok zor olmadığını da görecek zaten. Yaklaşık yarım saatte iki tanesi de yerleştirilir implantların ve dişleri de 3 ay sonra kavuşur.
İster misiniz böyle bir şey?
Yaptıracak mıyız?
<laughs> Olur.
Tamam, en azından bir gösterelim, olur mu?
<laughs>
En azından bir röntgen çekip bakalım.
Tamam, peki hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sizi yerinize alayım ben.
Evet, yani çok gözümüzde büyütmemek gerekiyor bazı şeyleri.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, belki söylemler olarak biraz önce animasyonda da gördük. Hani büyütülmüş görseller olduğu zaman insanı biraz ürküten görüntüler gibi ama pratikte pek de öyle olmadığını bütün anlattıklarınızdan anlıyoruz aslında.
Evet. Öyle değil. Kesinlikle.
Bunlar hani yapıldığı zaman, karar verildiği zaman basit uygulamalar. Ama ben hani bahsettiğiniz sürelerden şunu anlıyorum. Çünkü hani bizi de yani özellikle ben sağlık programları yaptığım için yurt dışından işte arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz aradığında hani ben izinde geleceğim, implant yaptıracağım diyorlar ama çok mümkün mü o kadarcık sürede? Mesela bir aylığına geliyorlar.
Tabii ki.
Hani 3 ay beklemesi gerekiyor dediniz ya, o yüzden soruyorum soruyu.
Şimdi implantı yapmak için bir gün bile yeterli bizim için.
Hı hı.
O yönden bir sıkıntı yok. Yani iki çeneyi de bir günde de yapabiliyoruz. Kemik durumu eğer müsaitse, uygunsa aynı anda geçici bir diş de yerleştirebiliyoruz.
Hı hı hı.
Onu tabii önceden görmemiz lazım.
Ha, ülkesine döner, bir başka müsait zamanda gelip değiştirebilir.
Ha, aynen öyle. En az 3 ay sonra tekrar gelip yeni protezleri kullanabilir. Aynı anda bütün asıl dişlerini yapmamız biraz zor oluyor.
Aynı anda bir geçici diş yapabiliyoruz plastikten. Hasta dişli bir şekilde gidiyor.
Ama plastikten diyorsunuz ama onlar da hani siz anlıyorsunuz materyali bildiğiniz için.
Evet. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bizler baksak asla plastik olduğunu anlamayacağımız çok hoş dişler onlarda.
Kesinlikle. Çünkü implantın sağlığı burada söz konusu. İmplantın sağlığını tehlikeye atmamamız lazım. Dolayısıyla o 3 aylık süreçte implant plastikle temas ederek çok güç gelmeyecek şekilde temas etmesi lazım ki 3 ayın sonunda uzun ömürlerce kullanacağı bir implant destekli proteze sahip olabilsin hasta.
Aha.
Peki şimdi burada tabii biz geldiğimiz zaman sizin koltuğa oturunca gözümüzle genellikle kapatıyoruz ve dünyadan haberimiz yok.
Evet. Evet.
Şimdi burada kullanılan bir implantın temel, bir de üstüne takılan malzemeleri, birbirinden farklı malzemeler var mı?
Evet. Evet.
Yani biz neyin farkında olalım? Çünkü gidiyoruz, çeşit çeşit diş hekimi var, çeşit çeşit merkez var.
Evet.
Yani evet, ne?
Orada bile taklit var değil mi artık?
Hayır yani şeyi bilelim.
Tabii var, var.
<laughs>
Hani
Evet.
Yani çanta, ayakkabıdan olay buralara geldi.
varsa diyeceğimiz bir şey söyleyelim yani, çünkü bilmediğimiz için bakıyorsunuz, bunun fiyatı daha iyi, öbürünün yarısı kadar diyorsunuz, ona gidiyorsunuz ama aslında takılan belki daha kısa ömürlü, ama neye dikkat edelim?
Şimdi aslında implant firmaları, değil mi?
Yaraya parmak bastık herhalde hocam. Derin bir nefes geldi.
Evet, evet. Çünkü Türkiye'de belki de 200'e yakın implant firması var.
Hı hı.
Bazıları tabii çok uzun yıllardır Türkiye'de olan, çok uzun yıllardır profesyonelce çalışan firmalar ve yurt dışından <coughs> ithal edilen bunlar implantlar.
Çok profesyoneller.
Bazıları da bu implantları taklit eden firmalar olabiliyor tabii. Bu konuda dikkat edeceğimiz şey tabii markasını sormak önemli. Bazı markalar var.
Tabii şimdi burada marka konuşamayız ama belki hani şey konuşabiliriz.
Evet.
Siz bize genel bir malzeme ismi verirseniz, mesela işte titanyumu
Hı hı.
Titanyum var, evet.
biliyoruz mesela biz şey için titanyum olsun. Ama titanyumun da çeşitleri var mı?
Anladım. Var ama şöyle söyleyeyim, implant için kullanılan titanyumun hepsi aynı. İmplantlar şöyle söyleyeyim, 20 adet marka diyebilirim ki birbirinin neredeyse aynısı. Yani o olmadı, o oldu, hiçbir şey fark etmiyor. Bizi aynı sonuca götürüyor. Hepsi kemikle kaynaşıyor. Aslında bizim burada önemli olan şey, yine biraz yarama <laughs> parmak bastınız. Önemli olan şey Türkiye distribütörünün de kuvvetli olması. Yani onu aslında hekimin bilmesi lazım ve hekimin kullanıyor olması lazım. Dolayısıyla aslında hekim seçerek implantı da seçmiş oluyor hasta.
Hı hı.
Dikkatli, özenli bir hekim zaten özenli bir implant firmasıyla, iyi bir implant firmasıyla çalışıyor. Dolayısıyla hastanın burada söyleyebileceği ya da yapabileceği çok bir şey yok. İyi bir hekim seçmesi yeterli olur gibi gözüküyor.
Evet, bugün aslında şunu da öğrenmiş olduk. Yani her şeyde artık her doktor <clears throat> branşlarında alt branşlaşmalar da var.
Evet, evet.
Artık bu diş hekimliği konusunda da çok ilerlemiş, onu görüyoruz.
Evet.
Artık implantoloji miydi hocam?
Evet, aynen öyle.
Böyle bir bölümün varlığından, yani buradan artık mezun diş hekimleri var.
Evet. Tabii.
Ve sizin aslında gördüğünüz en çok vaka implant vakası. Ne kadar vaka o kadar başarılı sonuçlar.
Kesinlikle.
Ben hep ona inanıyorum.
Kesinlikle.
Tabii
Evet.
Yani bir doktorun, evet.
özelleşme önemli bir şey. Yani bu tip konularda, özellikle tekniğin yüksek olduğu konularda özelleşme çok önemli bir tecrübe getiriyor ve bilgi getiriyor. Biz diş hekimi Volkan Arıcı'ya çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok sağ olun. Ben
Çok teşekkür ederiz
Şimdi kısa bir
teşekkür ederim.
hocam, sağ olun.
araya
<laughs>
Ben teşekkür ederim.
gitmeden önce size tekrar bir duyuru yapalım.
Sağ olun.
Biliyorsunuz Cuma günleri muhteşem değişim var. Biz burada hayatları, ruhları, fizikleri değiştirmeye çalışıyoruz.
Ve bunları bir ekiple yapıyoruz ve bize başvurular oluyor. Bu başvurularda seçiyoruz. Efendim, başvurular konusunda ya da sonraki herhangi bir aşamada hiçbirinde hiçbir maddi koşul söz konusu değildir. Yani sözün kısası, sizden birisi bu konuda para isterse lütfen o kişi bizimle çalışmıyordur. Çünkü bunları duyuyoruz. Bize bir sürü telefon geliyor. Bu tip bir takım istismarlar varmış.
Evet. Ne yazık ki evet. Biz bu konuda kesinlikle <clears throat> Aytuğ'un da dediği gibi herhangi bir ücret talep etmiyoruz, almıyoruz. Başvurulardan sırayla seçiyoruz. Böyle bir rahatsızlığınız varsa bizimle de iletişime geçebilirsiniz. Böyle bir şey hani parasal bir durum Kanal Türk ve Doktor Aytuğ programında söz konusu değildir. Bunun altını çize çize bu bölümü de bitirmiş olalım. Kısa bir ara tekrar buradayız.